Sanki ellerimiz...
Ellerimiz birbirine değiyormuş gibi.
Uzatıyor musun?
Tuttum elini.
Ben de. Hangi şarkıyı dinliyorsun?
Yüksekten mi yoksa düşmekten mi?
Bir şey değil mi? Sen biraz aptalsın.
Aptal. Ben.
Evet. Hüzünlü şarkılar dinleyip kendini bunalıma sokan bir aptalsın.
Sen de aptalsın.
Efendim?
Ne zaman sana hislerimden bahsetsem, hislerimden ve kendi hislerimden korkan bir aptalsın.
İyi. Birbirimizi bulmuşuz o zaman.
Aptal İzmir ve Aptal Ege'nin büyük aşkı.
Ege, yapmayalım bunu. Aramızda binlerce kilometre var ve biz bu kilometreleri asla aşamayacağız.